Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Abdo ile beraber
Bu genç kim?
bugün günlerden cumartesi, pazartesi oynanacak olan Galatasaray Fenerbahçe maçını simüle edeceğiz. Apo hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Nasılsın öncelikle?
Hemen eyvallah, iyiyim. Bu maçın sonunda belli olacak oğlum nasıl oldum şu an. Maçın sonunda da iyi olurum. Öyle tahmin ediyorum.
Arkadaşlar Galatasaraylılar yorumlara yazsın.
Ne yazsın?
Neyse burayı zaten keserim.
Evet, şimdi takımlarımızı seçeceğiz. Abdo Galatasaray olacakmış. Ben takım tutmuyorum. <laughs> Şaka.
Hobilerimden biri de zil takıp oynamak.
Arkadaşlar ben de Samsun'u, Samsunspor'u tutuyorum. Galatasaray'ı da tutarım. Ama bugün derbi için, video için, sizin için Fenerbahçe olduk. Videoya geçerken bu arada
Takımını satan, takımını satan etek giysin beyler.
Tamam kardeşim.
kadrolar geldi. Şu an iyi, bir sıkıntı yok. Bunlar kim lan?
Oğlum Osimhen'le olan for şeyde takımda forvete Galat şey koymuşlar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Lan neler saçmaladım ya. Barış Alper'i koymuşlar.
Olsun kanka, sen ayarlarını. Şimdi bakalım burada eksik var mı? Talisca'yı böyle aldım. Mert, Mert Hakan almazsak olmaz diyeceğim de adam kulübeden çıktı yok ki oğlum. Neyse burada da böyle kalsın.
Çok iyi yere değindi. Çok iyi yere değindi.
Galatasaray'a da baktık. Uf, Singo Mingo. Oğlum Eren'i niye oynatıyorsun lan?
<laughs> Olur öyle şeyler.
Eren bu maçı bize verebilir.
Sen ciddi miktarda bahis oynamışsın kardeş, doğru mu?
Takımlar sahaya geldi. Uf. Şikrinyar ve Bardakçı. Poçikerim Bardakçı. Ne? Poçikerim Sentarcı. El sıkıştılar. Şimdi maçımız John Duran. Aa, En-Nesyri yazsaydım. John Duran'ın vuruşuyla başladık.
Ne alaka oğlum? En-Nesyri daha mı iyi John Duran'dan?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Bence o oyunda değildir ya.
Of, Uğurcan. Şimdi Singo.
Hadi ya.
Singo, Singo şişeler. Kerem eski takımına.
Kansız Kerem. Kansız Kerem arkadaşlar.
Kerem. <laughs>
Kerem Aktürkoğlu.
Oğlum
Linçleyelim Galatasaray taraftarı. Linçleyelim bu arkadaşı. Yorumlarda Kerem Aktürkoğlu'nu etiketleyelim.
<laughs>
Linçleyelim arkadaşlar.
taraftara nasıl şey yaptı gördün mü? Kerem'den müthiş bitiriş. Maç resmen bir sıfırla başlıyor. Şimdi santrayı kullandı Galatasaray.
Her şeyini sat, şerefini satma demişler.
Os. Oğlum adam çocukluğundan beri Fenerliymiş zaten.
O zaman o röportajlar neydi? Galatasaray benim evim.
Hangi...
İşte yok şöyle yok böyle. Onlar yanlış yolda biz doğru yoldayız falan.
Demiş mi öyle bir şey?
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Ben mi demişim abi bunu değil mi?
Demiş tabii. <laughs> Açıklamaları var kanka YouTube'da. Bu bir ara şeyde Benfica'dayken bir yayın yapıyordu ya.
He. He, doğru lan.
Ha, zamanlar diyor, onlar diyor yanlış yolda diyor, biz doğru yoldayız falan diyor.
Doğru söylemiş oğlum. Galatasaray kim? Bu maç Fenerbahçeliyiz biz de. Kerem gibi oldum ben de.
Oğlum adam adam Fener'e diyor onlar yanlış oldu diye.
Tamam oğlum biliyorum ya. Ben de Fenerliyim de bu maç.
Ee, doğru.
John Duran. Duran emmi attı. Fark iki oldu. Duran emmi.
Duran emmi geldi deyiver kızım.
İnşallah çeviririz.
Beyler bu arada maç bizim olduğumuz gibi de bitebilir. Bu arada eğer bu maçı, bu videoyu maçtan önce izliyorsan skor tahminini yaz. Bilene ne verelim bilene?
Skoru net bilene e, myclub falan verelim abi.
Tamam, net bilene. Oğlum myclub zaten myclub veririz de kaç? üç.
Evet, e, üç bin falan aynen olabilir.
<laughs> Oğlum ben üç dedim de neyse. Tamam skoru do...
Oğlum üç myclub mı vereceğiz?
Beyler tamam. Maçtan önce yorum yapıp skoru doğru bilene üç bin myclub.
Tabi paralar akıyor. Tırcılığı da bıraktın değil mi?
İyi olan kazansın. Şimdi geldik Talisca'yla.
Bir şey diyeceğim. Adamlar
Heh.
adamlar bu maçın skorunu mu bilecek yoksa gerçek maçın skorunu mu bilecek?
Gerçek maçın kanka.
Ee.
Bu maçın skoru ben sana söyleyeyim. beş bir falan. Şimdi Dorgeles Nene.
Oho.
Poçi Kerim Sentarcı aldı.
Arkadaşlar. Arkadaşımız hayal dünyasında yaşıyor.
Hayal dünyası. Oğlum kaç kere geldin lan da?
Oo.
O, aha, Singo.
Bekle bekle. İkinci yarıya saklıyorum ben kendimi. Yapma oğlum.
Fred gördü Dura. Aha. Davinson Sanchez girdi araya.
Şimdi Gabriel Sara nasıl olur? Lucas Torreira verdi.
Ostam'ın pası geçmedi.
Gabriel Sara yine olmadı.
Simon Banza. Bekledi.
Bassana.
<laughs> Osimhen Onuachu gibi bekledi orada.
<laughs> Osimhen bekledi arkadaşlar.
Kanka bu arada ben gerçekten çok kritik bir maç olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray alamayabilir.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Galatasaray şu an zaten çok kötü durumda.
Osimhen gelmezse, Osimhen yetişemezse.
Sakatlıklar falan. Osimhen oynarsa aynen her şey değişebilir Osimhen oynarsa.
Abi biraz çabuk gel abi. Biraz çabuk gel.
Bu arada biz de perişan etmişiz. Bak şimdi ben En-Nesyri'yi almayı unutmuştum. Şimdi En-Nesyri geldi. Olay kopuyor şimdi.
Peki Osimhen gidip Mauro Emanuel Icardi gelmez mi?
Osimhen'i çıkaracağım mı?
Çıkaracağım tabii. Bizde öyle şey yok.
Oğlum.
Oynayamayan çıkar abi. İlkay gulü gulü gelmez mi?
<laughs> Osimhen oynayamadı. Icardi mi oynayacak?
Sen bak şimdi. Icardi'den gol bekliyorum.
Senin ağzın ne der lo? Şimdi Icardi'nin vuruşuyla başladı ikinci yarı. Er, oğlum Eren hiç görünmedi bu maç. Eren'de bir şey... Aha. Ederson. Ederson taraftara hareket çekmiş diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, öyle bir şeyler olmuş da tam detay bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim şu an. Bir tombala gibi bir hareketler <laughs> vardı.
<laughs>
En son gördüğümde.
Şimdi Leroy Sané, Archie Brown onu yetişemedi. Aman aman.
Icardi. Abi son Sanchez yükseldi.
Aman dikkat.
Şimdi Mario Lemina. İlkay. İlkay geçiremedi pası.
Uf. Skriniar.
Abi bomboş kaldı ya.
Şimdi İrfan. Oğlum. Yalandan yapmış da olabilirim. <laughs> Şimdi Fred gönderdi İrfan'a. İrfan'dan Talisca'ya. Ta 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 Talisca.
Abi iki gol niye yedim ben bu maçta ya?
Ben niye bağımlı demiyorum ya?
Hadi oğlum hadi. Hadi Icardi. Hadi. Hadi oğlum koş.
Ederson.
Ulan Osimhen olsa onu aldı attıydı ya.
Zaten. Şimdi İrfan Can. Gönderdi. En-Nesyri.
Davinson.
En-Nesyri. Gol.
Oğlum bu ne ya? Uğurcan ne yapıyorsun ya?
Yeah. <laughs> Oo.
Tam bir Kadıköy Boğaz.
Nasıl onun sevinci? Aslanlarım benim. Pek içimden gelerek söylemedim ama helal olsun adamlara. Gençler bu arada kusura bakmayın. Arada eşarbım oynuyor.
Arkadaşlar eşarp takıyor, takım satıyor. Bu arkadaşı da yorumlarda linçleyelim.
Olur. Berkan Kutlu mu?
Tabii alma onu, onu alma.
Hiçbirinden korkmam bak. Hiçbirinden korkmam. Berkan deyince bir çekindim. Niye öyle oldu ya?
Icardi ikinci yarı girdi ve aradan çok zaman geçmeden oyundan çıktı.
<laughs> Geri mi çıkardın adamı?
Okan Buruk klasiği.
Bu büyük hoca ya, herkesten farklı düşünür ya.
Çıkardım abi, ne yapayım ya.
Ben niye bağımlı demiyorum ya?
<laughs> Ahmet Kutucu. Ahmet'im geldi.
Ahmet'im geldi, Ahmet'im.
Gençler videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Bak maçın heyecanından
Eren Elmalı, Ahmet Kutucu'ya doğru. Ahmet olmadı.
maçın heyecanından söylemeyi unutuyoruz. Mert Hakan. Uf! Mert Hakan.
Az önce arkadaşın sözünü kestim. Videoları beğenelim, abone olalım. Ee,
Aynen öyle. İlk defa bu videoda gördüyseniz bizi birkaç video öncesinde on üç bin myclub çekilişimiz var. dört kişiye üç bin iki yüz ellişer myclub dağıtacağız. O videoya da bakarsanız orada abone olmanızı Instagram'dan takip etmenizi istiyor zaten. Başka bir şey yok. Instagram adresi aşağıda. Maça devam ediyoruz.
şartımız yüz abone arkadaşlar. Zaten baktığımızda e, videoları yani yüz kişi hemen hemen izliyor. O yüz kişi abone olsa çekiliş şartları gerçekleşmiş oluyor yani.
Aynen öyle. Tek yapacağın şey bak aşağıda hemen abone ola tıkla. Ben de senin için bak sen abone olduysan ben de bu golü atıyorum.
<laughs>
Bakayım abone olmuş musun? Olmuşsun. Hadi geçmiş olsun.
Hayda.
Ay. <laughs> Aynı lan erke erkeksi çığlık.
Ay. Ay may diyor arkadaşlar.
Ben bu başımdakini takınca bir şeyler oldu ya. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi En-Nesyri'ye uzun top. Davinson'dan geçmedi.
Oğlum bu, ben niye Galatasaray'ı seçtim ya?
Eren. <laughs> Harbi lan.
Bu neydi lan?
Fener alıp yenilseydin ya.
Sorma, öyle yapsaydım daha iyi.
En-Nesyri gönderdi. Asensio. Asensio'dan İrfan'a gelmedi.
Eren Elmalı. Bir an için düşündü. Ben bu maça hangi skor oynamıştım diye.
Adam iki buçuk üstü oynamış büyük ihtimalle.
Sonra galiba aklına geldi. Evet.
İki buçuk üstü oldu zaten. Daha fazla yemeye gerek yok. Kerem'le bir tane daha atar mıyız? Şimdi tekrar Kerem. Hadi be. Daha... Kim lan o? Singo. Singo Singo. Hadi be.
Arkadaşlar Galatasaray taraftarı, sizlerden çok özür diliyorum. Umarım gerçek maç bu şekilde olmaz. Dediğim gibi hastaydım. Hasta olduğum için e, bu şekilde bir skorla sonuçlandı maç.
<laughs> Eren şikeci Eren.
Maç. Tekrardan özür diliyoruz arkadaşlar.
Derbi kazanan bizim videomuzda.
<laughs> Bir, bir şut.
Oğlum bu ne lan? İnşallah gerçek maç böyle olmaz. Çok daha gollü olur arkadaşlar.
Galatasaray taraftarına buradan sesleniyorum arkadaşlar.
Ta
Gerçek maçta böyle olabilir. Haberiniz olsun. Siz farklı düşünüyorsanız da yorumlarda belirtin.
İnşallah böyle olmaz. İki tarafın da çok gol attığı bir maç olur. Gençler videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılın. Abone olup Instagram'ı yazınca zaten o videonun, önceki videonun altına çekilişe katılmış oluyorsunuz. Kardeşim geldiğin için teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Ama gelmesen de üç sıfır olacaktı zaten.
Rica ederim.
<laughs> Yine de <laughs> yine de sağ ol.
Keşke, keşke gelmeseydim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Tekrardan kusura bakmasın Galatasaray taraftarı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Cumaları ihmal etmeyin. Hadi bay bay.